Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Orhan Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, fena değil. Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum.
İyi.
İstanbul'da bir firmada. Dış ticaret departmanında çalışıyorum.
Güzel. Çok iyi. Siz Rusça tercümanı mısınız?
Normalde üniversitede Rusça tercümanlık mezunuyum.
Şimdi
Fakat Türkiye'ye gelince bir firmada dış ticaret departmanında çalışıyorum.
Türkiye'ye gelince yurt dışında okudunuz.
Kırgızistan'da üniversiteyi okudum.
Aa harika, ne kadar güzel.
O,
Peki gidiyor musunuz arada Kırgızistan'a?
henüz kısmet olmadı. Yani inşallah bir tatilde eşimle beraber gideceğiz.
İnşallah. Eşiniz Kırgız galiba zaten.
Evet, eşim Kırgız.
Çok güzel. Çoluk çocuk var mı?
Yok, şimdilik yok.
Şimdilik yok. Ne kadardır evlisiniz?
Bir seneyi biraz geçti.
Güzel maşallah. Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
İyi, hoş. Eşiniz de çalışıyor.
Evet, o da çalışıyor.
O nerede çalışıyor?
O da yine aynı bölgede farklı bir firmada çalışıyor.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl Orhan Bey?
İyidir. Severim yani. Evde izlerken yüksek puan almaya çalışırım.
Fena değilsiniz. Evet.
Ama tabii buranın heyecanıyla nasıl olur bilemiyorum.
Bakacağız. Yavaş yavaş bakacağız ona. Peki bir hedef puanınız var mı?
9000'i geçmek istiyorum.
Hepimiz istiyoruz.
Olursa.
İnşallah. Ben de çok istiyorum. <laughs> İnşallah ben de geçerim sizinle beraber Orhan Bey.
<laughs> İnşallah.
Beni, yani baktınız kayboluyorsunuz. Beni daha dikkatli dinlemeye çalışırsanız sizi o düştüğünüz çukurdan çıkaracağım.
Tamamdır.
Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Hazırım. Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. Bir takım mineraller ve tuzlar ihtiva eden şifalı kaynak suyu.
Soda.
Değil. Su ne yapılır efendim?
İçilir.
Heh.
İçim.
Değil ama içme doğru cevap.
İçme.
Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakıyoruz. Bir ekmeklik hamur topağı.
Beze.
Beze doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz şu soruya. Gizli güçlerle doğal akışı değiştirdiğine inanılan mistik yöntem.
Sihir.
Doğru cevap sihir. Efendim eski ama bilinen bir sözcük soruyoruz. Yine beş harfli, bakalım onu nasıl soruyoruz. İnsan ve hayvanlarda karın bölgesi için kullanılan Arapça kökenli sözcük.
Göbek.
Değil. Arapça kökenli.
İşkembe geliyor aklıma ama.
Yok artık. <laughs> Hayvan, evcil hayvanınız var mı?
Var.
İşte o mesela onun böyle karın bölgesiyle ilgili öyle derler veterinerler, çok kullanır.
Ben bir harf alayım.
Bir harf verdik. B.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha. Tomografi falan çektireceğiniz zaman da
Batın.
batın doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Bir canlı türü soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Gelsin bakalım. Tarımda verimi arttıran, gübresi yüksek fiyatlarla alıcı bulan çoğu gececil bir memeli.
Yarasa.
Yarasa doğru cevap. Yine altı harfli eski ama bilinen bir sözcük soruyoruz. Buyursunlar. Bir çağrıyı yerine getirme, bir çağrıya gitme. Eski bir kelime.
Ben bir harf alayım.
Tabii buyurun. C. Davete.
İcabet.
İcabet doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi sormaya karar vermiş editörümüz. Hadi buyursunlar, sorsun da bir rahatlasın. Çok sayıda, pek çok anlamlarına gelen söz dizisi. Oo, pek çok.
İki.
Ne? İki kelime, evet.
İki kelime değil mi? Çok sayıda, pek çok. Onlarca değil.
Değil, iki kelime. Ya, içinde sayı var bu iki kelimenin.
Ben bir harf alayım.
Bir harf verdik. Ü. Süre gidiyor bu arada Orhan Bey.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Ü.
Bir sürü.
Bir sürü doğru cevap. Orhan Bey 3200 puandayız. Gayet iyi bir puan. 1 dakika 53 saniyemiz var. Dikkatli olmamız gereken bir süre.
Tamamdır.
Fena gitmiyoruz ama diyebiliriz. Efendim ikinci 7 harfli kelimeniz yapım eki almış bir sıfat. Buyursunlar. Mecazen sıkıntılı anlamına gelen ve içinde bulunulan zaman veya süreçler için kullanılan söz.
Bir harf alayım.
Verelim efendim. C.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. S. Mecazen sıkıntılı anlamına gelen ve içinde bulunulan zaman veya süreçleri kullanılan söz. Süreç.
Sürceme, sürceme değil.
Ha? Yok, değil. Ama daha daha sıkıntılı. Çok sancılı doğru cevap.
Sancılı.
Efendim 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir sıfat soruyoruz şimdi. Gelsin sorusu. Mecazen tamamen farklı durum ve yapıda olan kimseleri niteleyen söz dizisi. Tamamen farklı.
Bambaşka.
Değil.
Değil.
İki kelime.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. K.
Tamamen farklı. Dünyanın iki ayrı ucunda gibi.
Zıt kutup.
Zıt kutup doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var yine. 8 harfli buyursunlar. Temel yapı ögesi ateş tuğlası olan dengeli bir şekilde artıp azalan ısısıyla pişen yiyeceğin daha lezzetli olmasını sağlayan bir tür ocak.
Güveç değil.
Değil. Ocak.
Ocak.
İki kelime bir de.
Bir harf alayım.
Bir harf verdik.
Bir şey fırın ama.
Ne?
Bir şey fırın galiba da.
Evet ama ne? Ateş tuğlası var orada.
Bir harf daha alayım.
Tabii bir harf daha verelim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. 16 saniye kaldı bu arada.
Tahmin edeceğim.
Buyurun.
Baş fırın.
Güzel başladınız ama değil.
Boş.
Değil. Yok öyle güzel başladınız. Sonunu iyi getirdiniz.
Taş fırın.
Taş fırın doğru cevap. <laughs> Orhan Bey baş fırın mı?
Belki öyle söyleyen vardır.
<laughs> Peki inşallah vardır.
<laughs>
Efendim 9 harflerdeyiz. 13 saniyemiz var ve 4 tane sorumuz var. Artık çok hızlı olmamız gerekiyor. Yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Halk arasında kullanılan kalıplaşmış bir tabir geliyor cevap olarak geliyor. Sorusu şöyle. Sanayi, üretim, ticaret, ekonomi alemi ve çalışanları.
Harf alayım.
Harf aldık 8 saniye. Evet. Sanayi, üretim, ticaret, ekonomi alemi. Ne efendim bunlar?
İş.
Evet. Alemi
İş hayatı değil.
gibi bir şey. Daha geniş kapsamlı.
Merkez değil.
Değil değil. Alem.
İş dünyası.
İş dünyası doğru cevap. Efendim süreniz 6 saniye.
6 saniye.
3 sorunuz var. Soru başına 2 saniyeniz var. Ben okurken basıp harf alabilirsiniz. Efendim yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Hayırlısı diyor, soruyu istiyoruz. Majüskül de denilen dil bilgisi ögesi.
Harf alayım.
Majüskül de denilen dil bilgisi ögesi.
Sesli harf.
Sonu doğru, başı yanlış.
Kalın harf değil.
Değil. Daha basit düşünün.
Ünsüz harf.
Yok yok, daha basit. Nasıl harf? Yazarken mesela
El yazısı.
cümlenin başında.
Büyük harf.
Büyük harf doğru cevap.
2 saniyeniz var. Soru geldiğinde basın o butona.
Tamamdır.
Aynı anda harf alayım da demek isterseniz siz bilirsiniz. Bakayım. Bilemedim. Canınız istiyorsa alın.
Tamam.
Efendim 10 harfli ilk sorumuzun cevabı mastarla bitiyor ve tek kelime. Gelsin bakalım nasıl geliyor?
Harf alayım.
İstemeyerek benimseme.
Kabullenme.
Kabullenme doğru cevap. Efendim son sorumuza geldik. İki kelimeden oluşuyor. Son sorumuzun cevabı gelsin sorusu bakalım.
Harf alayım.
Zombiler için kullanılan oksimoron tabir.
Zombi.
Oksimoron iki zıt anlamlı kelimenin yan yana kullanılması. Ö de bayağı güzel bir yerden geldi. Zombi nedir efendim?
Ölü.
Evet.
Ölmüş ama canlı hala.
Evet. Güzel gidiyorsunuz.
Beyin ölümü diyelim.
Ölmüşle canlıyı birleştirin.
Diri ölü.
Diri ölümü. <laughs> 7 harfli yürüyen ölümü değil ama çok güzel gitti.
Yürüyen ölü.
Ona benzer bir şey. Aa, Orhan Bey yaşayan ölü olacaktı. Üzgün alkışı son saniyede yedik. İnanılır gibi değil. Gerçekten hiç hak etmediğiniz bir puanla gidiyorsunuz koltuğunuza. 6500 puan aldınız. Az daha 8400 puan alıyordunuz ki zombiler sizi mahvetti.
<laughs> Maalesef.
Ama bir süreliğine yine gün birincisi olacaksınız. Bahtişen Hanım'ın koltuğunu devraldınız. Bakalım sizden sonrakiler ne yapacak? Hanımlar beyler Orhan Bey'i alkışlarla uğurlayacağız ve üçüncü yarışmacımız geliyor.